bin dokuz yüz altmış üç yılıydı. Ben o zamanlar nişanlıydım. Köyde yaşıyorduk. Köy dediğim eski bir yer, kerpiç evler, toprak yollar, elektrik bile yoktu. Babam çobanlık yapardı. üç yüz elli dört yüz kadar koyunumuz vardı. Bir arabamız, iki atımız, bahçeyle, tarlayla geçinip giderdik. Ama bir derdimiz vardı. Babamın eski bir düşmanı vardı. Zamanında birbirlerine silah çekmişlerdi, kan davası sürüyordu. Köyde herkes bilir, öyle kolay kolay unutulmazdı bu işler. Bir gün akşam saat dokuzu geçmişti. Evin hemen yanındaki ahırdan bir ses geldi. Bildiğin uğultu gibi ama içinde bir öfke var gibi. İçim ürperdi ama dayanamadım. Ahırın kapısına yaklaştım. Kapı hafif aralıktı, elimi attım, yavaşça ittim. Ve gördüm. İçeride. Simsiyah iki silüet. Ne insan ne hayvan. Belli belirsiz. Ama çok net bir şey vardı. Elleriyle koyunu boğazlamışlar. Duvara fırlatıyorlardı. Öyle bir güç, öyle bir öfke. Gözlerime inanamadım. Bağıramadım bile. Dizlerim titredi, kalbim boğazıma çıktı. Ne yapacağımı bilmeden eve koştum. Anne babama anlattım. Tabii inanmadılar, korkmuşsundur, rüya görmüşsündür dediler. Ama sabah babam ahıra gittiğinde iki hayvanın ölü olduğunu gördü. Gözleriyle görünce inandı. O günden sonra haftada iki kez aynı olay tekrar etmeye başladı. Ne zaman gece olup ahırdan o sesler gelse içime bir korku düşüyordu. Bir gün babam dedi ki, bu gece birlikte gireceğiz ahıra. Girdik. Yine o karartılar, yine o sessizlik ama içinde ölüm taşıyan bir sessizlik. Babam da gördü. O an anladık ki bu sıradan bir şey değildi. Gidip hocalara danıştık. Büyü mü cin mi? Kimse bir şey yapamadı. Gelen giden fayda etmedi. Sonra bir gece yine o sesler yükseldi. İçimden bir güç geldi, sanki beni oraya sürükledi. Kapıya yaklaştım, içeri baktım. Bu sefer iki değil, üçtü. Ellerinde hayvanları tutuyorlar, duvara çarpa çarpa öldürüyorlardı. Geriye dönerken içlerinden biri bana döndü ve dedi ki, sabredin, sıra size gelecek. Burayı bitirelim, hayvanlar bitsin, sıra sizde. Donup kaldım. Kapıyı kapattım, eve koştum. O geceden sonra bir daha ahıra yaklaşamadım. Babama anlattım, o da korktu artık. Bu olaylar böyle devam etti. Ben evlendim, başka köye gelin gittim. Babam da dayanamayıp hayvanları sattı, tarlayı, bağı ne varsa elden çıkardı. Ankara'dan bir gecekondu aldı ve oraya taşındı. O köyde ne yaşandıysa orada kaldı. Ama o geceleri, o silüetleri, o sesi unutamadım. Bir ömür boyu içimde bir iz, bir korku kaldı ve bir daha o köye hiç dönmedim. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.